Mesela yolda giderken duruyorum, çocuğa mikrofon uzatıyorum. Aynen şu anonsu yapıyor. Anneler, babalar bizlere alkol, sigara aldırmayın. Evlerde alkol, sigara içmeyin. Bizlere kötü örnek oluyorsunuz. Çocuklar duyduklarını değil, gördüklerini uygular. altmış yedi yaşındayım. kırk altı yaşına kadar birçok bağımlılıklarım vardı. Sigara, alkol, kumar. Hepsini bıraktım yirmi küsur senedir. Mavi Ay Derneği'ni kurdum. Sigara, alkol, kumar, uyuşturucu, teknoloji bağımlılığı, şiddet ve obeziteyle mücadele derneği olarak kurduk. Bütün mesele çocuklara hitaben çalışma yapmak. Yetişkine sigarayı bırak diyorsun, Ramazan'da bırakacağım diyor. Öbürüne alkolü bırak diyorsun, kızımı evlendirince bırakacağım diyor. Hep bahane üreten toplumumuz. Onun için bu işin tek kurtuluşu var. Hiç başlamamak, o da çocuklar. Bir kadın, Hasan Bey dedi, size dedi teşekkür ederim dedi. Her ay dedi sekiz yüz lira kazanıyorum dedi o zaman. Sigarayı bıraktım dedi. Nasıl bıraktınız dedim. Böyle anons ettiriyorsunuz ya çocuklara dedi. Onun için dedi, ben dedi sigarayı dedi balkonda içiyordum. Şimdi balkonda en sonunda attım onu, kurtuldum dedi. Bir çocuğun ilk öğretmeni anne ve babasıdır. Lütfen kötü örnek olmayın. Yani bir anne elinde sigarayla bu kötü bir şeydir demek gibi, elinde cep telefonundan kötü bir şey demek gibi. Hayatına değer kat diyoruz, alkolü sigarayı at.